İnsanoğludur bu.
Privet Durcay, bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugünkü videomuzu baştan gördüğünüz gibi server gezme serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Server gezme serisini biliyorsunuz zaten kanalımızın en çok sevilen, en çok ilgi gören serilerinden biri. Bu serinin daha önce çok fazla videosunu çektim, çok fazla server gezdim ve benden en çok istenen server olan Rus serverını daha gezmemiştim. Bildiğiniz gibi bundan önce Yunan serverını gezmiştim ve o videoyu sizden tam 1000 like istemiştim. O videoyu şu anda 2000 like geldi ve devamını çok fazla istediniz. Videomuza başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videonun devamını istiyorsanız bu videoyu tam 2000 like bekliyorum. Eğer 2000 like gelirse server gezme serilerinin devamı gelecek. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz gibi şu an kendi ana hesabımda değilim. Yan bir hesap açtım. Burada da aynı şekilde coin hilesi ve para hilesi yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi ismimi de Rusça Kibar Bilo Beta yazdım artık. Garip bir şey oldu ama Kibar Bilo Beta yazıyor yani burada. Şimdi arkadaşlar bu yan hesabı bugün doldurmaya çalışacağız. Rus serverından araba almaya çalışacağız. İşte biraz gezeceğiz falan. Garip garip şeyler yapacağız. Ya klasik bir server gezme videosu işte. Şimdi hemen Rus serverında kaç kişi var ona bakalım. Neredeyse 4000 kişi var yani. 3966 kişi var, gayet güzel. Şu anda Car Park'ta en çok Türkler oynuyor yani. Türk serverında şu an 5000 6000 kişi varken Rus serverında 4000 kişi falan var. Evet abi, maceramız yavaştan başladı. Hemen Rus serverına girdik. Oy, donuyor donuyor. Şimdi abi yavaştan bir pazara bakıyoruz ve zort, burası bomboş abi. Evet, ilk yerden böyle zort bir yer gelince bir aha bir tane ama çok pahalısın abi, 19 milyon ne ya? Abi galiba bugün çok fazla odalardan çıkıp geri gireceğiz çünkü gördüğünüz gibi daha doğru düzgün araba satılık değil yani. Evet, şu anda yeni bir odaya girdim, ben pazara girmek istiyorum. Bakalım burada neler varmış abi. Güzel bir tane BMW'miz var, 3 milyona yok aldı o zaten. Burada bir tane coin kisesimiz var, o da 3 milyon. Abi bir şey diyeceğim, Rus server daha dolu olması lazım değil mi ya böyle? Abi şu ana kadar Rus serverına bakıyorum hani zort bir server, çok kötü arabalar falan var. İnşallah böyle devam etmez abi, eğer böyleyse çok kötü bir servermış bu. Abi adamlar burada bir şeyler yazıyor da hiçbir şey anlamıyorum ya. Abi şu bir dakika, şu Porsche ne kadar satacak? Eğer 1 liraya falan satarsa çok güzel olur be.
Tabii efendim.
19 milyon satıyor ve Türk, hani zaten bir Türk'ten anca bu beklenir. Hadi dayı, hadi dayı, bak bekliyorum, bir şeyler satın be. Evet arkadaşlar, yaklaşık 10 dakikadır server geziyorum. Araba bulmaya çalışıyorum ama yok abi ya. Bak şurada bir tane, aha 2 milyon Supra, vallahi Allah, Allah bereket versin hocam. Tamam abi, ilk arabamızı aldık, gördüğünüz gibi Chrome bir Supra, hani biraz zor bir araba ama olsun yine bence güzel yani, ilk araba olarak idare eder. Evet, daha demin aldığımız arabayı gördüğünüz gibi biraz adam ettim yani, şu an yine güzel bence, ilk aldığımızda çok kötüydü. Şimdi abi tekrardan pazara gitmek istiyorum, bakalım Ruslar daha fazla araba satıyor mu? Öncelikle şunu söylemek istiyorum yani, şu ana kadar da Rus serverına gireli bir 15 dakika falan oldu. Ama abi bu 15 dakika içerisinde şunu gördüm ki Ruslar harbiden araba falan satmıyor. Abi yok işte ya. Baksana şu arabaya 5 milyon istiyor yani, bu araba 5 milyon verilmez. Koskocaman Rus serverının çıktığı şeye bak abi. Araba bile satılık değil burada. Abi harbiden zor bir servermış ya. Vallahi billahi bir tane araba bile zor aldık ya. Ama ben bugün kafaya taktım. Ben bu serverdan bugün güzel bir araba alacağım abi. Koskocaman Rus server, hani oyunun yapımcısı bile Rus olmasına rağmen Rus server bu kadar kötü olması inanılmaz garip. Aha Mercedes aslanım benim, sat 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 sat, belki alırım lan, belli olmaz, güzel fiyat verirse alırız. Ya al işte senin ben.
Allah belanızı versin.
Abi resmen dalga geçiyor adamlar ya. Vallahi billahi yok böyle bir şey ya.
2,000 years later.
Evet, sanırım bir tane araba buldum. Vallahi billahi şu Mercedes harbi gözüme takıldı. Ben bunu alıyorum abi zınk diye. Sabahtan beri araba buluyorum, artık bulduğumu yapıştırıyorum ben. Parasına falan bakmıyorum. 20 milyon 30 milyon hiç fark etmez. Şu anda artık modum şu. Araba olsun yeter hani. Kafa bu artık.
Fark etmez abi.
Evet, bas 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 bas, hemen bir tane krom buldum abi. Uçan bir kroma benziyor. Yapıştır yapıştır. Başka ne var abi? Abi artık araba bulur bulmaz direkt böyle zınk diye yapıştırıyorum hani hiç beklemiyorum. Yani nereden şunu söyleyebilirim. Ruslar beni hayal kırıklığına uğrattı. Yani arabaları çöp, işte sohbetleri gördüğünüz gibi pek akmıyor. Ya bilmiyorum, ben daha aktif bir sunucu bekliyordum Ruslardan ama biraz zor bir sunucu çıktı. Yani Türk serverı bile bundan daha güzel diyebilirim size. Evet, bir de bir Desert'a girmek isterim. Bakalım Desert'ta acaba Ruslar araba satıyor mu? Belki City haritasını satmıyorlardı, Desert'ta satıyorlardı diye düşündüm. Şöyle gördüğünüz gibi odamız full. Bir tane Muhammed diye bir tane çocuk var. Onun dışında VIP Kazak var, Mansur var. Yani birkaç tane Türk var galiba. Şöyle abi bismillah diyerek girişimizi yaptık. Burada ne varmış? Abi yok ya. Vallahi ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Ulan koskocaman Rus serverında bir tane güzel araba sattık olmaz mı ya?
Much, much, much later.
Abi M4 bak, çok güzel bir M4 gördüm, yeni kasa ama satmaz büyük ihtimalle. Aa, takasa geldi. Lan aga takas olmaz ki. Senin araban ne, benim arabam ne, alakası yok. Aa abi takas olur ama bak bak şimdi bu tarafı gördün de. Araba harbi güzelmiş lan. Evet abi şu anda minibüsle takas ettik mi? Vay abi minibüsle takas ettik. Şu anda yeni bir minibüsümüz var. Ne? Bir dakika oğlum, nasıl? Lan araba yok.
Allah Allah.
Nasıl ya? Oğlum adam beni dolandırdı. Nasıl oluyor lan bu? Takas verdi, takası kabul ettim, araba gitti. Abi ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Ya vallahi yok böyle bir şey, bak şu an var ya abi ayak üstünde mal gibi dolandırıldık ya. Vallahi billahi zaten bir arabamız vardı, o da gitti ya. Bu arada arkadaşlar daha deminki arabayı ve bu önümüzde gördüğünüz birkaç tane arabayı veren Serdar 17, yani benim Discord'da arkadaşım. Onun verdiği araba da daha demin gitti maalesef. Buradan özür diliyorum ona da. Abi ama harbi böyle bir şey olamaz ya. Vallahi billahi yok böyle bir şey ya. Neyse abi moral bozmak yok, hemen tekrardan server'a girdim. Buradan güzel bir araba almaya çalışacağız. Bakalım neler var. Burada yeni bir tane G-Class var. Burada eski bir tane G-Class var. Onun dışında hiçbir şey yok maşallah. Bu arabaların yanında benim araba cennet cennet var. Harbi diyorum. Oo bak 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 bak, sonunda güzel bir araba gördüm. Tamam vallahi güzel bir araba gördük sonunda. Hocam bir şey diyeyim mi? Bu alınır ya. Bu harbi alınır, bir şey diyeyim bak. İnşallah satar yani. Ben buna 30 milyon 40 milyon her şeyi veririm. Bu arada arkadaşlar önemli olan bu arabanın dış görünüşü değil, içindeki HP'si, yani 90 beygirlik arabalar genelde çok hızlı oluyor. Evet abi pazara hızlı bir şekilde girişimizi yaptık. Şuradaki 5 milyonu hemen al abi, yapıştır 1. Onun dışında bakalım güzel bir araba var mı? Zor.
Yeter lan yeter! Yeter!
Burada güzel bir araba yok. Burada gördüğünüz gibi Malivan diye bir tane arkadaşımız var. R34 var. Efsane güzel Paul Walker çizimli. Bunu satarsa çok güzel olur. Onun dışında abi bu pazarda zor bir pazar yani gördüğünüz gibi.
Bu ne abi? Tam bedava. Al şunu direkt. Ucuz araba gördüğümüzde. Oy o ne? Optimus Prime geliyor lan.
Ben Optimus Prime.
Ha, Optimus Prime yan çar.
Optimus Prime! Puking inang yan, Optimus Prime.
Aynen öyle hocam. Baksana zort yani. Sabahtan Rus serverındayım. Daha bir tane doğru düzgün araba bulamadım ve bir saattir kayıttayım neredeyse. Ya satılan arabaların hepsi nerede? Aha Mustang. Yo GTR yapıştır yapıştır. Tamam. Ben aldım, ben aldım. Bir dakika ben aldım. Abi o araba gitmesin bak. Abi lütfen o araba gitmesin. Lan arada bir güzel araba buldum. Onu da ben alayım ya. Abi benim mi oldu o? Bir dakika merak ettim abi. Şurada güzel bir tane M paket var da 99 milyon abi. O arabayı ben mi aldım abi? Çok merak ediyorum. Lütfen benim almış ol. Abi ben almamışım ya. Yani dediğim gibi arkadaşlar güzel araba yok ama son bir kez abi Rus serverına gireceğim. Son bir şans vereceğim yani. Son bir şans, eğer güzel kullanırsa Rus server'ı cidden güzel arabalar alabiliriz belki. Hemen abi yavaştan bir siteye girmek istiyorum. Privet Druzay diyerekten Rus serverına bir girişimizi yaptık abi. Hemen pazara gitmek istiyorum. Buralar zaten boş. Bakalım abi pazar dolu mu ve şu anlık güzel yani idare eder. Bakalım güzel arabalar var mı? Abi artık şu Chrome Lada'yı görmekten bıktım yani. Her Rus serverına girdiğimde şu Chrome Lada satılık. Oo, Kartal hocam. Buradan bütün bayrakları asarız. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzdan bu kadar diyelim. Baya fazla Rus serverında gezdim yani toplamda 1,5-2 saat gibi bir sürede Rus serverında gezdim ve alabildiğim arabalar sadece bu kadar. Ki zaten bunların çoğu da bende vardı yani toplasam bir 3 tane 4 tane falan araba ya aldım ya almadım. Bunu aldım abi, bunu aldım. Bunda güzel bir dolandırıldım yani, şu sağlam bir kazık yedim. Bunu aldım. Onun dışında başka da bir şey almadık. Abi de bunu aldık. Toplam 4 tane araba aldık. Rus serverında puanım çok düşük çünkü o kadar saat gezmeme rağmen daha doğru düzgün bir araba bile alamadık. Bu arada arkadaşlar daha önce Rus serverında araba alanlar lütfen yorumlara yazabilirim. Yani araba alabildiniz mi veya Rus serverında arabalar bulabildiniz mi? Bunları yazarsanız çok mutlu olurum. Çünkü ben 2 saate yakın bir süredir Rus serverındayım ve hiçbir şey bulamadım abi. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzdan bu kadar diyelim. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Normalde size daha güzel arabalar göstermek isterdim ama hiçbir şey alamadığımız için pek de bir şey gösteremedim. Bugünlük videomuzdan bu kadar diyelim. Size çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar video kalın. Bay bay efendim.
Beni canıma susattınız. Niye? Öyle. Öyle.